Merhaba, ben Talha Esat Aksoy, Pema Koleji 9 Fena sınıfı öğrencisiyim.
Merhaba, ben Mustafa Tuncer, Pema Koleji 9 Fena sınıf öğrencisi.
Merhaba, ben Mehmet Kandil Zeybek. Pema Koleji 9 Fen C sınıf öğrencisiyim.
Teknofest 2025 Lise Öğrencileri İklim Değişikliği Araştırma Projeleri Yarışması, Ekonomik Sektörler Dalı, Enerji Tematik Alanı için hazırladığımız projenin tanıtım videosuyla karşınızdayız.
Geleceğin enerji kaynağı, yağmur damlaları olabilir mi?
Doğanın bize sunduğu en küçük hareketlerden bile enerji üretmek mümkün.
VoltDrop ekibi olarak sürdürülebilir bir gelecek için su damlalarından enerji hasadı için triboelektrik nanojeneratör geliştiriyoruz.
Bu teknoloji, yağmur damlalarının kinetik enerjisini elektrik enerjisine dönüştüren çevre dostu bir sistem sunuyor. Triboelektrik nanojeneratörlerden yüzeyler arasındaki sürtünme ile elektrik üreterek IoT cihazlarına akıllı şehir altyapılarına kadar geniş bir kullanım alanına sahip.
Bizim geliştirdiğimiz sistem su damlalarının kinetik enerjisini mikroamper düzeyinde akım ve 1000 volt üzerinde gerilime dönüştürüyor. Peki sistem nasıl çalışıyor?
PTFE gibi hidrofobik malzemelerle tasarlanan yüzey, su damlalarından maksimum enerji elde edilmesini sağlıyor.
MoS2 ara katmanı sayesinde yüzey yükleri korunarak daha verimli ve bir enerji dönüşümü sağlanıyor.
Laboratuvar testlerimizde sistemimizin düşük güçlü sensörler ve ledleri çalıştırabileceğini gösterdik. Gelecek için ne vaat ediyoruz?
Bu proje yenilenebilir enerji kaynaklarına yeni bir bakış açısı sunarak su damlalarını ihmal eden enerji potansiyelini değerlendiriyor.
Tarımda nem sensörlerinden akıllı şehirlerde veri toplayan çevresel sensörlere kadar geniş bir kullanım alanı sunuyoruz. Her yağmur damlası enerjinin bir kaynağı olabilir.
VoltDrop olarak doğayı teknolojiyle buluşturuyor, sürdürülebilir bir gelecek için çalışıyoruz.
Gelecek burada başlıyor, Teknofest'te.
İlk günkü heyecanımızla çalışmalarımıza devam ediyoruz.
VoltDrop ekibi olarak yarışmaya katılacak tüm takımlara başarılar diliyoruz.